Minnoş Chef'in mutfağından herkese sevgiler, selamlar. Bugün de sizlere sallama yöntemiyle birlikte tadına doyamayacağınız kahvaltılarımızın olmazsa olmazlarından siyah zeytin yapımından bahsetmek istiyorum. Siyah zeytini en baştan en son aşamaya kadar, tatlandırma aşamasına kadar neler yapıyorum sırasıyla videomda bahsedeceğim. O yüzden videomu atlamadan izlemenizi önemli rica ederek hemen yapımına başlıyorum. Siyah zeytin yapımında dikkat etmemiz gereken husus, zeytinlerimizin tamamının siyah olması gerekiyor ve oldukça etli, böyle sert bir yapıya sahip olması gerekiyor. Yani yumuşamış, buruşmuş zeytinlerle zeytin yapmaya kalkmayın çünkü ömrü çok fazla uzun olmuyor. Zeytinleri şöyle bir ayıklıyorum. İçlerinde çürümüşleri, ezilmişleri varsa onları kenara alıyorum. Bakın bu sadece uç kısmında hafiften bir yeşillik kalmış. Bu çok fazla önemli değil. Ama eğer ki zeytin şu anda gördüğünüz gibi tamamen yeşilse onları mutlaka ayıralım. Daha sonra da bakın zeytin ne kadar pürüzsüz ve siyah görünüyor. Bu şekilde zeytinizi kurabilirsiniz. Burada 3 kilogram gemlik tipi bir zeytin var. İlk önce üreticiler yıl içerisinde zeytinden verim alabilmek için ilaçlamak zorunda kalabiliyorlar. O yüzden zeytinleri bol su ile iyice yıkıyorum. Sonrasında da süzgece alıyorum ve süzülmesini bekliyorum. Süzüldükten sonra zeytinleri balkonda temiz bir sofra bezinin üzerinde kurumaya bırakıyorum. Zeytinler tamamen kuruduğundan emin oluncaya kadar bu şekilde bekletiyoruz. Tabii ki kuruma işlemi gerçekleşirken üzerine herhangi bir sinek, böcek konmasın, toz olmasın diye temiz bir tülbent örtüyorum mutlaka. O halde kurumaya bırakıyorum. Eğer ki zeytinler güzel kurumazsa o sap kısmında küflenme olabilir. Barlanma da diyoruz biz buna. O yüzden tamamen kuruduktan sonra zeytinimizi yapmaya başlıyoruz. Zeytini sallama yöntemiyle yapacağımız için bu aşamada elimde gördüğünüz bidonları kullanıyorum. Fakat iş tatlandırmaya geldiğinde o zaman cam kavanozları alıyorum. 3 kilogram zeytin için 5 litrelik bir bidon kullandım. Zeytinlere hiçbir işlem yapmadan direkt bir şekilde bidona dolduruyorum. Sonrasında üzerine bir büyük çay bardağı, kaşık ölçüsüyle de 7 yemek kaşığı salamuralık tuzu ilave ediyorum. Lütfen sofralık tuz kullanmayalım çünkü zeytini yumuşatacaktır kısa sürede. Bidonun kapağını kapatıyorum ve yan yatırdıktan sonra bidonu sallamaya başlıyorum. Bakın şu anda görüyorsunuz ki tuz bir yere toplanıyor. Biz salladığımız müddetçe tuz zeytinin her yerine değiyor. Eğer ki biz bu bidonu alıp bir kiler dolabına kaldırırsak ve hiç sallamazsak tuzun geldiği yerler çok kısa sürede tatlanacak, gelmeyen yerleri ise daha uzun sürede tatlanma işlemini gerçekleştirecek.
Bununla ilgili ister YouTube kanalımda olsun, ister Instagram sayfamdan çok fazla soru alıyorum. İşte benim zeytinlerim bir yıl olmasına rağmen hala tatlanmadı diye. İşte bunun sebebi bu arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca ortalama 20 ila 25 gün boyunca sallıyoruz. Bu sayede tuz eriyor. Tuz eridikçe de zeytin tatlanma işlemini gerçekleştiriyor. Bakın 2 gün sonraki halini gösteriyorum sizlere. Tuz artık yavaş yavaş erimeye başladı. Gün içerisinde 3-4 defa sallamanız yeterli olacaktır. Ve bakın üzerinden bir 10 gün geçti. Bir de sizlere şunu söylemek istiyorum. Daha 2 gün önce çok fazla soru aldım bununla ilgili. Benim zeytinlerim yaparken siyah olmasına rağmen yeşil olmaya başladı diye. Bakın görüyorsunuz ki benim zeytinlerimin içerisinde de yeşil olanlar var. Bu ön taraftaki zeytin de geçen yıldan kalma bir zeytin. Hala daha o kadar lezzetli ki sizlere anlatamam. Zeytin bu aşamada ya pembeye dönük olabiliyor ya da yeşile dönebiliyor rengi. Fakat ilerleyen zamanlarda tamamen siyahlaşıyor. Hiç endişe etmeyin, korkmayın yani. Hatta zeytini tatlandırma aşamasında yıkayıp kurutma işlemi yapıyoruz. O zaman da tamamen siyaha dönüyor. Zeytini eğer ki hemen yemek istiyorsanız içerisinde biriken suyu ara ara dökmeniz gerekiyor. Bu sayede zeytin daha çabuk tatlanıyor. Fakat ben zeytini ne zamanki yiyeceksek o zamana kadar kesinlikle suyunu dökmüyorum. Çünkü o su zeytinimizi koruyor. Bakın bu zeytini yapalı 15 gün oldu. Az önceki görmüş olduğunuz yeşil zeytinlerde gördüğünüz gibi karardılar ve tamamen suyunu aşağıya vermeye başladı. Ama ben tabii ki gün içerisinde birkaç defa daha sallıyorum ve zeytinler de hafiften buruşmaya da başladı. Şimdi de sizlere geçen yıl yapmış olduğum bir videodan örnekle zeytini nasıl tatlandırıyorum onu göstermek istiyorum. Bakın su görüyorsunuz ki bidonun alt tarafında birikiyor. Ve bu suyu yiyeceğimiz zaman dökmemiz gerekiyor. Şimdi hemen bu suyu döküyorum. Zeytini tekrar tekrar fazla tuzundan arınıncaya kadar iyice yıkıyorum. Yıkama işlemini yaptıktan sonra isterseniz bir yine sofra bezine alabilirsiniz ya da ben şu anda gördüğünüz gibi bir tepsiye aldım. Bu şekliyle balkona alıyorum. Yine üzerine tülbent örtüp zeytini 1,5 gün boyunca kurumaya bırakıyorum. Eğer ki sizler daha böyle buruşmuş seviyorsanız o zaman 2 gün 3 gün boyunca da kuruma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Biz zeytini böyle hafiften etli halini sevdiğimiz için benim için yeterli oluyor 1,5 gün ortalama. Şimdi kuruduktan sonra neler yapıyorum hemen sizlere ondan da bahsetmek istiyorum. Bakın bizim zeytinlerimiz çok az buruştu. Benim için yeterli. Bundan sonra da temiz bir cam kavanozun içerisine zeytinleri dolduruyorum.
Doldurduktan sonra zeytini koruması için bir çay bardağı ayçiçek yağını kavanozun içerisine aktarıyorum. Bu aşamada zeytinyağı kullanmıyorum. Çünkü zeytinyağı hem donma yapıyor dolapta muhafaza ettiğimiz sürece, hem de aynı zamanda zeytini küflendirebiliyor. O yüzden bu aşamada mutlaka ayçiçek yağı kullanıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı üzüm sirkesi. Elimde görmüş olduğunuz bardak kahve yanı su için kullandığım bir bardak ama çay bardağıyla aynı ölçüde, bu sizi yanıltmasın. Sonrasında da şöyle yarım bir limonun suyunu sıktım. O suyu da ilave ediyorum. Kavanozun kapağını kapatıp tekrardan bir yan yatırıyorum ve sallıyorum ki içerisine koymuş olduğum malzemeler zeytinin her yerine değsin diye. Bu işlemi de yaptıktan sonra 1-2 gün içerisinde artık zeytinimizi yemeye başlayabiliriz. Evet, tatlandırma işlemini de bu şekilde yapıyoruz ve ondan sonra da zeytinimizi ister buzdolabında isterseniz serin karanlık bir kiler dolabında muhafaza edebilirsiniz. A'dan Z'ye siyah zeytin yapmanın püf noktalarını ve detaylarını bugün sizlerle paylaştım. Umarım videom sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Zeytini de tatlandırırken biraz pul biber, biraz kekik ve zeytinyağıyla artık sofraya götürebilirsiniz. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Ve bundan sonraki farklı, lezzetli, yepyeni bir tarifte buluşuncaya dek şimdilik hepiniz hoşça kalın. Minnoş Şef'i takipte kalın.